Cumhuriyet İlköğretim Okulu 8. sınıf öğrencilerine uygulanan matematik ve Türkçe sınavına bütün öğrenciler katılmış ve aldıkları puanlar yukarıdaki histogramlarda gösterilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Matematikten 100 alanlar Türkçeden 100 alanlardan fazladır. Matematikten 100 alanların sayısını tam olarak bilemeyiz. En fazla 8 alabilir, en az 0 olabilir. Aynı şekilde Türkçeden 100 alanların sayısı en fazla 2, en az da 0 olabilir. Bu durumda bunları kıyaslamak doğru değildir. Bu ifademiz yanlıştır. Türkçe sınav sonuçlarının modu 22'dir. Kişilerin aldığı puanlar burada belli olmadığı için bunu söylemek doğru değildir. Bu ifademiz de yanlıştır. Türkçeden 100 alan 2 kişi vardır. Türkçeden 100 alan 2 kişi olabilir ama 84 olabilir. 84 ile 100 arasında olan kişilerin sayısı 2 olduğu için bu ifademiz de kesinlikle doğru değildir. Matematikten 100 alan en fazla 8 kişi vardır. Baktığımız zaman 8 kişi bu grupta olduğu için en fazla 8 kişi olabilir. Bu ifademiz kesinlikle doğrudur. Cevabımız D şıkkıdır.